Orta Doğu'da ateş yeniden yükseliyor. İran'ın yeni balistik füzeleri İsrail'e inerken, İsrail'in F-35 savaş uçakları anında karşılık veriyor. Peki, Amerika ne yapacak? Bölgedeki diğer ülkelerin durumu nasıl? İşte bu kritik anların perde arkası. Son günlerde İran'ın yeni balistik füzeleri İsrail'e fırlatılıyor. Bazıları İsrail topraklarına isabet etti. İsrail ise gelişmiş F-35 savaş uçaklarıyla karşı saldırılar düzenliyor. Çatışmada her iki tarafta da can kayıpları yaşanıyor. Bölge gerilimli ve tehlikeli bir sürece girdi. Amerika ise bölgedeki müttefiklerini korumak için dikkatle durumu izliyor ve gerektiğinde müdahale sinyalleri veriyor. Komşu ülkeler ise tansiyonun yükselmesinden endişeli. Eğer çatışma büyürse bölgesel istikrar ciddi şekilde sarsılabilir. Herkes gözünü bu kritik gelişmelere dikmiş durumda. Peki şimdi sırada ne var? Gerilim daha da tırmanacak mı? Yoksa taraflar masaya mı oturacak? Bölgenin kaderi bu çatışmanın seyrine bağlı. Gözler tüm dünyada.